Tarafa yanaş, oyna. Ama pas vermiyor.
Lan Miraç! Kimin golü?
Yiğit'in. Başlar.
Başla, başla hadi.
Gel Hasan! Kafa! Kafa! Hasan! Lan oğlum, koşuyor. Gel Hasan! Miraç! Oğlum alsana ya.
Devam.
Güzel vurdun.
Devam, başlar.
Bırak geri. Vur! Gel geri. Gol. Orada o kaleye vurmadı.
Öyle sayılmaz, o sayılmaz. Hayır. Öyle gol yok. Öyle gol yok. Paslaşmadan gol yok.
3 pas. En az 3 pas.
Direkt gol yok öyle.
Koşmayın o kadar, koşmayın.
3 dakikada yorulurlar zaten.
Heh.
Zaten dokunmaya başladı. Sen dokundun zaten. Devam, devam. Orada bir şey yok. Aha ben kaldım, geldim karşına.
Miraç, Miraç vurma, vurma. Gol olmaz dedi. Bırak! Bırak! Miraç!
Ana.
Güzel kurtar, güzel. Olmadı.
Hasan! Hasan! Ver!
Ha,
Miraç! Miraç!
Boşluğa çıkın, boşluğa. Pas isteyin.
Gelmiyor ki.
Yiğit, pas iste, boşa çık. Adamdan, rakipten uzaklaş ha.
Bırak.
Yavaş.
Oo, faul.
Gel.
Penaltı kardeş, penaltı.
Penaltı.
Kim atsın? Ben.
Burak atacak. Faul.
Gol alan faul. Hadi. Bırak hadi. Dur, dur, dur. Miraç. Oğlum, Hasan. Vereceğim. Pas. Gol.
Bravo. Kaç kaç?
6, 6-5.
6-5 öndeler.
Tamam.
Miraç.
Bırak, sen de bırak. Bırak.
Pas pas yapın, pas, açılın.
Hadi.
Şuraya koş, şuraya, şuraya. Şuraya geç, pas iste, şuraya geç. Şuraya geç bak.
Hasan.
Sen dolu yere geç.
Arka zaten de gol olacak.
Bravo. Başlar, devam. Hadi orta açacak. Hadi kafa golü. Hadi. Bakalım kim kafa golü atacak.
Aa, değil.
Yok yok değil.
Çekmiyorum pasa. Fazla koşmayın bak, yavaş yavaş. Hemen bitersin.
Bak Miracı gör. Miracı gör. Pas ver Miraç'a. Hah.
Miraç. Ayağımın dışıyla vurdum ya.
Yo yo güzel.
Şuram ya.
Bak şuraya git, şuraya. Şuraya, şurada, şuraya git, top iste. Şuraya git, şuraya.
Koşsana oğlum abi.
Şuraya, şuraya. Pas iste, pas de. Heh.
Bırak. Oo. Ya vuruyor ya. Çok şükür yarabbim.
Ah, pardon.
Ne vuruyorsun ya?
Yavaş oynayın, yavaş Yiğit. Ayaklara vurmak yok.
Ne bir vuruyor ya.
Tamam, daha dikkatli olun.
La Hasan. Lan sen tut. Sen tut lan. Oğlum adam zaten bir pas vermeye var. Ver arka arka. Hasan.
Bravo.
7 4 5. O beleş gol.
Atma, sayılmaz, sayılmaz.
Beleş gol.
Atma, sayılmaz.
3 3 3 pas yap, 3 pas. Hah. Şimdi at. Şimdi vur kale.
Niye kayıyor? Kayıyorum. Topa kayıyorum oğlum.
Adam topa kaydı, futbolcu değil mi?
Açıl açıl. Pas iste, açıl.
Ya geçsene aşağı, aşağı geçsene sen.
Yiğit. Hah. Açıl ha.
Bak.
Ya Miraç.
Oho. Adamı dibine beklemeyeceğim, pasa geçeceksin. Boşa kaçacaksın.
Lan
Bırak.
Vur kale. Yapıştır kale.
Bak.
Ver, ver Hasan. Hasan. Hasan ver. Miraç.
Bravo Hasan.
Gel geri la. Gel Hasan.
Git git.
Gel. Sal.
Oradan vur kaleye.
Ver. Bırak. Şurada Miraç'a pas verecek. Onu nasıl böyle pas veriyor?
Ama öyle gol yok ya, öyle gol yok. Pas pas pas.
Getir Hasan.
Devam ediyor mu?
Ha başlar başlar, al başla.
Gel, gel. Sal bana, sal, sal, sal.
Ceza sahası dışından 3 pas yapacaksınız.
Gel pas, hadi.
Hadi.
Pas. Biz 3 pas yapalım. Pas. 1, 2, gel.
Ulan Melih. Ulan Melih.
3.
Yardım edecek, görüyor musun? Yardım edecek.
Oh!
Bırak. Oğlum vurma ya. Dedim ya vurma diye.
3 pas, 3 pas. 3 pas. Orta aç.
Burak!
Pas yapacaksınız pas. Direkt gol yapmak yok öyle.
3 pas yapın, 3 pas.
Bak yine bekle bak sen şimdi gel.
Burak!
Gitme, yorulursun ha.
Teşekkür ederim pas verdiğin için.
Ha şimdi kaleye vur.
Ya gelsene.
İndir ona kaleye vursun. İndir ona kaleye vursun. Vur. Ha. Güzel.
Sen de onlar iki pas yaptı.
Hemen gelirseniz bir topa gelir. Hemen
Yok yok. Boşluğa kaçın.
Oo.
Boşluğa kaçın, boşluğa.
Onlara veriyorsunuz.
Yok yok.
Ne alaka?
Ha.
geçsene işte hemen.
Ver Hasan! Hasan!
Verdim geçiyorum. Beklemeyeceğim orada.
Hasan!
Ha boşa kaçın.
Pas verdin hemen geçiyorum.
Hasan! Hasan! Bırak! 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 Bırak!
Dur.
Vur!
Bak pasla oynayan golü atıyor ha, ona göre.
Tut Hasan ya.
Açılın açılın. Bak orta geliyor. Vur kaleye.
Yanına koş, yanına Yiğit.
Hasan!
İkisi de oynamayı bilmiyor ya.
Ver! Pas!
İkisi de bilmiyor abi. İkisi de bilmiyor.
Hasan!
Olur o kadar ya, ne yapacaksın?
Yok bayağıdır oynuyor ama ya.
Heh. Ver pasını ver. Heh. Kaç aradan.
Ver!
Güzel. Kaç kaç?
Bilmiyorum ki ona mı neydi?
O 9-6.
10'a 7 mi? 10'a 9 mu?
9-6 falan ya.
He, tamam.
Hasan gel. Hasan! Gel. Bir tane daha gel. Bırak. Bırak. Mira.
İkiniz koşmayın. Biriniz koşun. Bak boş kaldı ikisi de. Devam devam.
Devam et.
Pas pas.
Girsene topa.
Devam. Çıkmaz.
İç. Hasan. Ah.
Güzel.
Ya Miraç direkt kendini yere atma.
Evet hadi.
Ya yoruldum.
Kendini <clears throat> yere atma kendini.
Hemen yoruldunuz. Bak bittiniz.
Ha yoruldum diyor.
Evet.
Devam et. O çarpma, onda bir şey yok.
Lan Hasan. Vurmasaydın lan. Gol oluyordun. Bırak. Bırak. Bırak.
Bir.
Bırak.
Sen de o Yiğit.
Ver.
Hadi.
Ver. 10 10. Yine aynısı. Gel bırak. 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 Koş. Koşuyor. Gel. Hasan. Hasan. Gel. Hasan
Vur.
Miraç. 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 Vuramadı. Hasan.
Vurma. Hayır vurma dedim. Vurmayacaksın.
Gol değil.
Vurmayacaksın, bana atacaksın. Bırak.
Bırak. Bırak. Bırak.
Oo, güzel orta.
Vur kafa. Lan Roşet'e. Gel. Pas verdim lan.
<laughs>
Gel kafayla gol atma.
Ver. Dışarıdan mı? Çık.
Oğlum Hasan mahalledekini yaptım.
Oraya değil.
Ne? Mahalledekini yaptım. Top attım ya.